Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir tane işte oyun oynayacağız. Böyle. İşte ben birazcık oynadım. Bu tırı açtım. Şimdi öğretiyor onu. Yok mu ayarlar ya? Şu müziği kapatacağım. Ayarlar yok. Ayarlar yok. Geç artık şuraya. Oğlum bir ayarlar bir olsun. Direkt yapışacağım. Şurada ayarlar yok mu? Oho gitmiş. Gidelim. Ya şu sireni kısacağım ya. Vallahi çok baş ağrıtıyor. Dön şöyle. Vallahi çok başımı ağrattı. <laughs> Şöyle. Şöyle. Hop şöyle ha. Çekici. Şöyle aldık şunu. Ne geliyor Allah aşkına? Dur. Oklu boklu kimin götü daha çok boklu. Ortadaki. Bu ne ya? Ya keşke şu direksiyon gelseymiş. Keşke sağdakini alsaydık. Getir şunu, getir getir getir. Hadi. Oy oy. Bu ne ya? Allah aşkına kapatalım şunu ya. Kapa kapa. Ben şuradan döneceğim amına.
Bitti hadi. Hadi. Abi Allah aşkına şunu kapat, tramvam geçecek. Ya hızlı geç. Şunu sollayalım. Oğlum biz bilmiyoruz mu sürmeyi ya? Hop hop. Birazcık daha tamam. Artık söndürebiliriz. Şunu söndür. Hemen şunu söndür be. 18'de uçak açılacak. Oo. Taksi yürü yürü. Hızlı amına ya. Hep taksiciler böyle bekliyor vallahi. Heh. Heh şey açacağız. Yo. Dur lan. Allah kaçtı sandım. Ona ne yapmış? Ona ne yapıyor oğlum? Kaza mı etmiş? Ne bileyim ben. Hadi. Orta lan yine. Yine orta. Para ne ya? Ya aman. Daha iyiymiş burada para aslında. Bir dakika. Costuma, Mostuma bilmem ne. Benim param olmuş ya. Şu garaj ne? Oo. Reklamlı alabiliyoruz. Oh, çok iyiymiş. Ben bir tane alsak mı? Ama geçtik ha. Bir dahaki bölüme. Şuradan çıkalım. Bir dahaki bölüme alırız da. Çık bakalım. Tamam şöyle dümdüz gel oluyor zaten.
Oğlum bak şu müzikten travmam değişecek artık ya. Artık psikolojim değişecek. Şu şeyden. Ya ben şu an 30 abone mi neyim? Dön. Ya hızlı. Ne oluyor? Lan ben de video bitti sandım ya. Dur şunu alalım. Bunları şey açacağız. O yumurtalardan açacağız. Oğlum. Dönmüyor ki ya. Ya nereye kızıyorsun? Oha ittiriyor. Oo. Hadi. Hadi lan sağdaki. Allah'ım ben bu parayı ne yapacağım ya? Oğlum Legendary varmış ya. Aa, uçağı da açtık. Uçak sürelim. Uçağın da şeyi vardır. Uçağın elbette şeyi vardır. O. Aslında bunlar kötü biliyorsunuz mu? Heh, bak bu iyidir. Oğlum bunun filmi vardı. Tamam, Tesla alınır burada. Bu. Mercedes tabii ki. Otobüs bu. Traktör bu. Aa yokmuş lan uçak. Yokmuş uçak. Oğlum, orası değil. Heh, bu da son görevimiz olsun da. Birazcık daha yavaş gidebilir misiniz? Çünkü çok top düştü. Top vardı elimde. Aa bak. Bak top. Evet bu da son görevimizde artık. Otobüs etmemiştik lan bir edelim. Ana. Üzgün araba var. Ana çarpma. Şöyle dönersek olur bence. Bunu tam oturttum he.
Çarpayım mı adama? Ama neyse ya. Hemen burada da bitirelim işte. Hepinize görüşürüz.